80 dökmeyecek.
Bu görüntüler Baykal'ın Mersin mitingi dönüşünde kaydedildi. Baykal Mersin'de DSP Genel Başkanı Zeki Sezer'le birlikte seçim startını verdi. Baykal, miting dönüşü Demirel'in damadı CHP milletvekili aday adayı İlhan Kesici ile birlikte Adana'ya geçti. Adana'nın ünlü kebapçısı Mesut Restoran'da bir yandan yemek yerken bir yandan da memleketi Antalya'nın Süper Lig'de kalma mücadelesini izledi. Antalyaspor düştü, Baykal üzüldü. Ama Baykal'ı asıl üzen olay lokanta çıkışında yaşandı.
Sayın Başkanım, bu halkı bu ülkeyi öyle bir geldiniz ki, öyle bir geldiniz ki 1 milyon insan sevk sokağa ama bir şey başaramadınız. Bu ülke 80 dökmeyecek. Hiçbir şey yapamayacaksınız.
Vatandaşın sözlerini gülümseyerek dinleyen Baykal otobüse binip kebapçıdan ayrıldı. Ancak gerginlik bitmedi. Vatandaş bağırmaya devam edince çevredeki esnaf müdahale etti. Protestocu vatandaş tekme tokat dövüldü. Olaylar polisin araya girmesiyle son buldu.